Erdemli'de Ermenekliler Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından 12.si düzenlenen geleneksel Batırık Şöleni yapıldı. En son pandemi öncesi 2018 yılında yapılan Batırık Şöleni, pandemi sonrasında Erdemli Ermenekliler Yardımlaşma Dayanışma ve Kültür Derneği tarafından yeniden yapılmaya başladı. Mayıs ayının ikinci haftasında Erdemli Çamlığı'na gelen Ermenekliler yöresel yemekleri olan padırığı yaparak hep birlikte doyasıya eğlenip padırık içerek mutlu bir gün geçiriyorlar.
Duvar yıkıldı. Yanındaki Çakır Elmanın yanındaki koca da varsa dostu. Sen olmayınca bir uğraşan da yok. Pidelediğim pidelerin hepsini böcük kesmiş. Lahanamızı senin de Gelivermez, elini bulur. Sarı verdiği de nal olur derler. Attıklarına kulağına iyi ver. Ocağı sönsün.
Evet. Reyhanını koy. Taze bostan gider ince ince soy. Yandı canım batırmanın elinden. Gel içelim bir kaşık soy. Konu komşu kalabalık hoş olur. Sevenleri çoktur, gerçek aş olur. Bak gel ye, yandı canım batırmanın elinden.
İsmim Ali Yılmaz. Erdemli Ermenekliler Derneği Başkanıyım. Derneğimiz dernek kurulduktan birkaç yıl sonra her sene şölen yaptık. Sadece pandemi dolayısıyla birkaç sene ara verdik. Pandemi de geçtikten sonra bu sene tekrar yapmaya karar verdik. Allah izin verirse seçimden sonra her yıl yapmayı, şölende bütün her taraftaki Ermeneklerimizi davet ediyoruz. Fakat bu sene tarihte bir sıkıntı oldu. Ermenek'te de Türk Dil Bayramı var. Oradaki büyüklerimiz, kaymakam, belediye başkanları, ilçelerdeki yani Ermenek, Sarıveliler, Başyayla, onlar gelemediler. Orada da bir sürü kültür etti. Bizim Bizim için batırık çok önemlidir. Milli bir yemeğimizdir diyeyim. Yani doğuda bir çiğ köfte nasılsa bizde de batırık şöleni odur. Ya batırık odur. Başka yemeklerin yanında ek bir yemek olarak da kullanıyoruz. Gelen misafirlerimize başta batırık ikramında bulunuyoruz. Batırık ikramında bulunursak misafirlerimizi çok iyi ağırladığımızı sanıyoruz.
Öncelikle bugünün Anneler Günü olması da tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ayrıyeten biliyorsunuz tüm dünyada bir pandemi dönemi yaşadık. Arkasından da ülkemizde ağır bir deprem dönemi yaşadığımız için bu etkinliğimize 3-4 sene ara vermek zorunda kaldık. Yalnız bugün tekrar eski günlere dönmek adına yaptığımız bu şölenimizde hem kültürümüzü yaşatmak hem de bu kültürlerimizi nesilden nesile aktarmak için, gençlerimize aktarmak için bu kültürleri, bu etkinliklere devam ediyoruz inşallah. Ayrıyeten neslimizden gelecek ve göreneklerimizi kaybetmemek adına bu tür etkinlikler gerçekten kültürel etkinliklerin önemi çok büyük. Buna Malatya'da kayısı demişler, Mut'ta erik demişler, Gülnar'da üzüm demişler, Ermenek'te de batırık demişler. Kültürlerimizi yaşatmak bizim Türk milletinin geneldeki bağımlılık, özgürlük karakterlerini yaşatmak adına çok önemlidir. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben Veli Dündar. Çocukluğumuzdan beri batırık yani içiyoruz, yiyoruz.
Ermenek il ormanı.
Bizim yani batırık çok önemli.
Hak hem hak emrisi. Evet, şimdi coşkulu bir alkış yapıyoruz.
Bunu da bir şey olarak
İsmail Çiftçi
düzenliyoruz.
ben kendisine
Şenlik düzenliyoruz. Bu şekilde senede bir sefer hatırlatmak için dost ahbapları çağırıyoruz. Bu şekilde düzenliyoruz.
Nasıl gidiyor?
Şöyle
İyi. Çok güzel.
Seviyor musunuz
söz büyük.
Batırıksız olmaz. <laughs>
Yani bir Ermenekli batırığı ne zamana kadar
veriyoruz bakalım.
Vallahi aklımıza geldi mi de yapıyoruz biz. Batırın zamanı olmaz.
Çok seviyorum.
Çok severiz. Batırın biz çerez yerine görüyoruz. Yani yemek olarak değil de çerez olarak yeriz yani.